Hakeza mesela tevhidin kısımlarından bir tanesi nedir kardeşler? Tevhidin kısımlarından bir tanesi Allah'ın kendi mülkünde dilediği gibi kanun koyması, kendi mülkünde dilediği gibi tasarrufta bulunmasıdır. İslam tarihinde yaşanmış en çetin olaylardan bir tanesi hangisidir? Yani hüküm meselesini, hakimiyet meselesini Allah Azze ve Celle'nin nasıl mülk meselesiyle çözümlediğini anlatacağız şimdi inşallah. İslam tarihinde yaşanmış en çetin mesele nesih meselesidir. Yani kıblenin Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a çevrilmesi meselesidir. Bakın gidin Kur'an-ı Kerim'i okurken şu gözle bir okuyun. O kadar olay yaşanmış. Mesela İslam tarihinde şöyle büyük bir olay yaşanmış, fitne yaşanmış. Allah Azze ve Celle ayet indirmiş peygambere. Demiş ki Zeyd hanımını boşasın, Zeyd'in hanımını sen al. Şimdi bu çok ağır bir mesele. Yani bunu peygamberin insanlara anlatması da çok zor. Münafıkların cirit attığı bir Medine'de insanların bunu anlaması da çok kolay. Bununla alakalı Allah Azze ve Celle yarım sayfaya bile tekabül etmeyen Kur'an indirmiş. Hepsi bu. Medine'de mesela çok ağır bir olay yaşanıyor. Mescit yıkıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani münafıkların çok ciddi bir propaganda malzemesi ellerine geçecek. Toplam Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu ayet sayısı yarım sayfaya tekabül eder. Tevbe suresinde. Biraz önce dediğim Ahzab suresinde. Fakat kıbleyi Allah Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a çevirdiğinde neredeyse bir cüze yakın Kur'an indirmiş Allah Azze ve Celle. Neredeyse bir cüze yakın Allah Azze ve Celle Kur'an indirmiş. Yaklaşık 10 sayfa Yahudilerin nasıl bir millet olduğunu anlatıyor Allah Azze ve Celle. Yani şimdi biliyor Mescid-i Aksa kıble değiştiğinde Yahudiler şöyle propaganda yapacaklar. Bu Muhammed bu dini uyduruyor. Düne kadar Mescid-i Aksa'ya yöneliyordu. Bugün bu sefer diyor ki bizim kıblemiz Mescid-i Aksa'dır. Eğer vahiy buna Allah'tan geliyorsa gerçekten, vahyin kaynağı birse, vahyin kanunlarının da bir olması lazım. Niye her 6 ayda bir, 7 ayda bir bu kurallar, bu kanunlar değişiyor? Ve bu çok ağır bir şüphe. İnsanların kalbini, kafasını karıştırabilecek bir şüphe. Allah önce Yahudilerin nasıl bir millet olduğunu anlatıyor. Yani onların zahiren iyi gibi görünen davranışlarının bile arka planında haset, kin, kıskançlık, dünya malına olan düşkünlük olduğunu Allah Azze ve Celle uzun uzun anlattıktan sonra meselenin özüne geliyor. Diyor ki مَا نَنْسَخْ مِنْ آيَةٍ اَوْ نُنْسِهَا نَأْتِ بِخَيْرٍ مِنْهَا اَوْ مِثْلِهَا. Biz bir ayetin hükmünü kaldırdığımızda veya bir ayeti unutturduğumuzda ya onun misli gibi bir ayet getiririz ya da ondan daha hayırlı bir hüküm getiririz diye. Elem ta'lem ennallaha ala kulli şeyin kadir. Sen bilmiyor musun? Allah'ın gücü her şeye yeter. Elem ta'lem ennallaha lehu mulkus semavati vel ard ve ma lekum min dunillahi min veliyyin ve la nasir. Sen bilmiyor musun yerin ve göğün mülkü hepsi Allah Azze ve Celle'ye aittir.
Yerin ve göğün mülkü hepsi Allah'a aittir ve sizin Allah'ın dışında ne bir dostunuz ne de bir yardımcınız yoktur. Şimdi burada ne dedi Allah Azze ve Celle Müslümanlara? Mülk benimse ben mülkümde dilediğim gibi tasarruf ederim. İstediğim gibi kural koyarım. İstediğim kanunu iptal ederim. Daha hayırlısını veya onun mislini getiririm. Çünkü mülk bana aittir. Kainat bana aittir. Bu mülkün kurallarını koymak da aynı şekilde bana aittir diye. Yine mesela Şura suresinde Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki وَمَا اخْتَلَفْتُمْ ف۪يهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ اِلَى اللّٰهِ. Bir şeyde ihtilafa düşerseniz, bir konuda çekişirseniz bunun hükmü Allah'a aittir. Sonra bunun sebeplerini sayıyor ve bunları bir ilim talebesinin ezbere bilmesi gerekir. Bu pazar dersinde de hakimiyet niye Allah'ındır dediğimizde mesela bu bölümü anlatmıştık. Bu çok önemli bir mesele. Ta ki hakimiyet Allah'ındır dediğimizde bu sloganik bir şey olmasın. Yani bir solcunun işte böyle sanki bir slogan atıyormuş gibi bize işte hakimiyet Allah'ındır böyle bir şeye dönüşmesin. Hakimiyet Allah'ındır meselesi altyapısı çok kuvvetli olan bir mesele. Altyapısında kulluk olan bir mesele. Hakimiyetin Allah'a ait olması. Orada Allah Azze ve Celle sebepleri sayıyor. Çünkü o benim Rabbimdir. Ona tevekkül eder, ona yönelirim. Yeri göğü yaratan, sizi erkekler ve dişiler kılan ve bu surette sizi türeten de aynı zamanda Allah'tır. Sonra lehu mekalidus semavati vel ard. Yerin ve göğün bütün anahtarları O'nundur. Lehu O'nundur, O'nun mülküdür. Buradaki lam, lam-ı temliktir. Bütün yeryüzünde var olan anahtarlar, bütün hazineler, mülkün hepsi özü alemlerin Rabbi olan Allah'ın mülkündedir, O'nun elindedir. Ve bundan dolayı da sizin hayatınıza hükmetmesi gereken aynı şekilde alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Hani pazar dersinde bir örnek vermiştik kardeşler. Sizin mesela düşünün, burada olan bir kardeş için söylüyorum. Kendinize ait olan bir masanız var. Hiçbir insan masasına dahi bir başkasının işlerine karışmasından hoşnut olmaz yani. Değil mi? Mesela siz kitaplarınızı diyelim masanızın üzerine dizdiniz. İşte cihazınızı koydunuz, suyunuzu koydunuz. Ben geldim baktım, dedim ki bunun estetiği olmamış. Tuttum kitapları bu tarafa aldım. Kağıtları hiç özensiz bir şekilde bir kitabın arasına attım. Postitlerinizi topladım. Bu ne biçim postit dedim. Biri kırmızı, biri yeşil, biri sarı, böyle olmaz. Topladım hepsini. Kim bunu yaparsa yapsın hoşunuza gitmez. Bakın görüyorsunuz değil mi? Yani küçücük yarım metrekare bir alan bile size verilse bu alanda bir başkasının tasarruf etmesinden razı olmuyorsunuz, hoşnut olmuyorsunuz. Veya evimize bir başkasının gelip evimizin işlerine karışmasından en nefret ettiği insanın şeylerden biri bir başkasının gelip insanın evinin içindeki işlere karışmasıdır. Niye? Çünkü o senin mülkündür ve istiyorsun ki mülkünde kendin tasarruf edesin istediğin gibi.
Sen insan olaraktan kendi mülkünde bir başkasının tasarruf etmesine kızıyorsan, öfkeleniyorsan, alemlerin Rabbi olan Allah mutlak mülkün sahibiyken nasıl kendi mülkünde başkalarının kanunu yapmasına, kendi mülkünde birilerinin onun kanunlarını değiştirmesine, onun kanunlarını yürürlükten kaldırmasına nasıl alemlerin Rabbi olan Allah müsaade etsin? Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Böyle bir şey mümkün olamaz. Mülk kiminse kanun yapma ve hükmetme yetkisi de aynı şekilde ona aittir. Kendi kanunlarında dilediği gibi tasarruf etme hakkı da aynı şekilde ona aittir. Bunu da Bakara suresinde okumuş olduğum bu ayet-i kerimede gördüğünüz gibi gene Allah azze ve celle mülk meselesiyle çözdü. Yani yerin ve göğün mülkü alemlerin Rabbi olan Allah'ın elindedir.